Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün wow dememe challenge yapacağız arkadaşlar. Muhteşem videolar izleyip wow dememeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı sakın unutmayalım. Her şey tamamsa ben o zaman videoya başlıyorum. Taşa! Evet. Bu rahatlatıcı video mu, wow dememe video mu? Bunda niye şey yapayım? Wow demeyeyim. Helal olsun derim yani adama. Bak ne kadar disiplinli. Gerçi onu tam oturtup da şey yapmak zor. Aslında şimdi mantıklı düşündüğünde wow denilebilir bir durum mu? Yani bilemedim. Yok ya demem herhalde. Evet, bu ne yapıyor? Ay, inşaat işleri bayılırım. Bayılırım. Ah, bir çimento olsa da böyle sürsek oraya buraya bir şeyler yapsak o çimentoydu. Ay şunun güzelliğine bak. Bunda da yine wow demedim. Rahatlıyorum bak. Oh, çok hoşuma gitti. 5,5 saat oynatsınlar izlerim. Evet. Bak onu çekiyor bak. Oo. Aha patladı. Çek çek, al onu, al onu elinle çek. Ne kibarlık yapıyorsun, al onu elinle çek işte. Hayret bir şey. Bu ne? O ne lan? Tövbe estağfurullah, bok gibi çıktı o. Neydi o ya? Suratına sanki bir bok atıyormuş gibi değil miydi o yani? Nimet miydi kız o? Ay tövbe estağfurullah, zorla günah soktu beni. Demiyorum vav mav. Hayret bir şey. Fırladığında kendimi bir rencide edilmiş hissettim. Sanki biri suratıma 15 kilo bok fırlatıyor gibi. Evet, yumurta kıracak. Kır anam. Ne bu zorladın? Evet. Hayda. O ne kabuk lan? 5 kabuklu gibi. O ne lan? Ay ne kadar güzel. Ay onları var ya şu an çiğ çiğ böyle yiyesim geldi. Ne kadar tatlıydı o. O ne ya? Ağacı aldık. Ay. Al işte bak. Dünyamız böyle böyle yok oluyor arkadaşlar. Al işte ben bu videoya sinir oldum mesela. Ama alete bak, yapıştı da bırakmıyor anam ağacı. Kurtuluşun yok yani. Bu video beni burktu. Koca ağacın gidişini gördük. Bu ne? Evet, yolda gidiyorlar. Tır mı o? O ne? Anam heykelmiş o. Sanki bir otelin heykelini götürüyorlar. Öyle bir heykel. Bu ne? Ha, bunu biliyoruz. Su dalgası. Bu çok güzel bir şey ama korkarım ben. Ben kesin boğulurum, o suyun altında kalırım. Ay ne zevk alıyorsunuz ama ya. Orada var ya, ay yemin ediyorum öyle bir yere hayatta girmem ha. 8500 tane insan var. Ya biri işer ya biri sıçar. İşeme ihtimali çok yüksek. Ay. Bu arada hala wow falan demedim yani. Bakın çok iyi gidiyorum ya.
Aa, olaya bak bak. İki tane kız adamın sürekli donunu indiriyor. Yok anam onu da indirin. Ay bak ya, gülüşüyorlar aralarında küçücük şakacıklar falan. Ya ne kadar tatlı espritüelsiniz siz ya. Hayalimdeki olay. Neyse. Birisi bana bunu desin. Şu videonun neresinde wow demem gerekiyordu? Bana bunu anlatın arkadaşlar. Çok etkilendim. Hayatımda hiç böyle bir sahne görmemiştim. İki tane kız, bir tane adam. Kızlar sürekli adamın şortunu aşağı indiriyor. Görmemiştim bugüne kadar. İyi ki de görmemişim yani. Çok bir şey kaybetmemişim. Ay, şu anki var ya, yemin ediyorum bebeklerin o kadar böyle gıpta ile bakıyorum ki oynadıkları, sahip oldukları şeylere bak ya. Baksana, hem ana spor yapıyor hem çocuk geziyor. Bence çok mantıklı bir icat, değil mi? Ana da arkada keyif alıyor, kaliteli vakit geçiriyor. Çok şanslılar ya. Yemin ediyorum bu devrin çocukları o kadar şanslı ki oyuncaklar yüzünden. Bizim zamanımızda bunlar <laughs> olacaktı. Aa, torba bak ha. Vakumlu torbalar arkadaş. Bu normal torbalarda da oluyor zaten. Baksana kızlar nasıl dalgalanıyor. Oo. Bu beni şaşırttı mı? Hayır. Ay vallahi çok dayanıklıyım ya. Bu challenge'larda inanılmaz derecede dayanıklıyım yani. Evet, burada kız ne yapıyor? Ne yapıyorsun kız suratına? Tasarım mı bu? Ne oluyor? Allah seni bunların yemin ediyorum girmediği kılıklar kalmadı ya. O ne ya? O neydi ya? Ha, birinin rengi farklı. Ten rengini beyazlaştırıyor. İyice ruha döndüren bir şeymiş bu. Ha. Kendilerini ruh gibi yapmak için resmen eziyet çekiyorlar ya. Kız senin kendi ten rengin o kadar güzel ki neden yani? Şuraya bak, sanki 125 kilo onun içine girmiş çıkmış, öyle bir beyazlık kazandık. Hiç de üşenmiyorlar ya. Vallahi billahi. Bazen benim tuvaletim geliyor. Tuvalete gitmeye üşeniyorum. Kız bunların ne çok ne bol zamanları var bunların, ben anlamadım ki ya. Bu videoda wow der miyim? Yok anam, bunların hiçbir şeyine ben artık wow demem. Bana yine şaşırtacaklar beni. Dünyayı yiyorlar zaten. Ben bunlara ne zaman bir şey demekten vazgeçtim biliyor musun bu anlamda? Burunlarına bir şey sokuyorlar ya bunlar makyaj yaparken. Orada bittim. Oraya kadar el atıyorlarsa artık sen kimsin aslı konuşuyorsun derler adama. Ben de haddimi bildim ve sustum arkadaşlar. Evet, bu ne? Ne o? Yemek yapacaksın, evet. Aa, ay vallahi ben bu kadar böyle yağ ile oynamaktan var ya nasıl korkarım, benim mümkün değil oynamam. Bak öldür oynamam. Gelir o yağı alırım dökerim falan, bacağıma sıçrar, ayağım yana. Hii, bak o kadar korkuyorum. Evet, pis gibi. Ha, sihir mi yapıyorsunuz? O da onu bozdu. Ha. Kesin arkasını. Nasıl çıkardı lan ağzından onu? O arkadaki çocuk bunun hiç düşmanı herhalde ha. Bozuyor sürekli bunu.
Ama biz artık yemeyiz çocuğum. 105 tane sihir videosu yedik biz. Yer miyiz artık? Helal olsun. Bak bu arkadaki çocuğu daha fazla sevdim. Doğru düşünüp dürüst davranan insanlara bayılıyorum. Bu çocuk da öyle. Kandırma insanları diyor. Bozarım oyununu diyor. Olaya müdahale ediyor. Peki burada benim wow demem gereken bir aslında ilk etapta dedim. Kartları ağzından çıkardığında bir kaldım yani. Bünye alıştı anam, bünye. Ha, bak adam kendisini arka planla eşdeğer yapıyor. Kendini orada kamufle ediyor. Bakın arkadaşlar, insanlar sırf bir fotoğraf çekmek için, bak sanatı görüyor musun? Bak bunu takdir edersin. Adamlar mükemmel çalışmışlar ya. Yani buna wow der miyim? Wow. Evet, çocuk plastik bardakların üzerinden atlıyor. Bak bayağı, bayağı da atlıyor lan. Bak ben mümkün değil, bunu bitti. Benim burada bitti yani. Bayağı ileri gidiyor. Çüş ulan, havada yürüyor çocuk. Lan havada yürüyor çocuk. Wow! Buna denir anasının nikahı. 6-7 bardaktan sonra ben gitmiştim. Ne hiç kaldıramam yani bir tarafımı. Ya hadi bacağın da ağrır lan. Sen havada nasıl yürüyorsun? Helal olsun. Bak çok şaşırdım. Uzun zamandır bu kadar şaşırmıyordum. Şok mu var lan burada? Havada bir yürüyebilir mi o kadar? Mümkün mü? Mümkünse yürü. Vay anasını ya. Evet, bu ne yapıyor? Onu döküyor. Onu oraya yapıyor. Ha. Oh, başım dönecek birazdan. Evet, ne yapıyor? Orada bıraksaydın. Şimdi daha çirkin bir şey oldu. Ne yapıyorsun şimdi? Bir de yumurta kırıyor üzerinde. O yeşil şey ne acaba ya? Ha, bir de onu yayıyor. Hala bir şeyler döküyor. Ne yaptı lan, içine bir şeyler koy. Bunu komple bir insan mı yiyecek? Bir 10 kişilik herhalde bu. Kız bu ne? Ne yaptı o? Evet, akvaryum. Koyuyor mu balıkları oraya? Güzelmiş işte. Al iki ışık falan. Oh mis gibi ya. Ah, kurban olsunlar size. Ha? Ha bir de bir şeyler koymalık yer orası. Ha. Hiç o riske girmem arkadaşlar ya. Çünkü dikkatsiz bir insanım ben. O kumandayı alayım derken yaşımla bütün balıkları yere dökerim vallahi. Kullanmam. Hayvanlara yazık. Vallahi yapabilirim çünkü bir şey. Kırıp dökmede üzerime yok çünkü. Evet, patlamış mısır mı? Yağ mı onun içindeki? Yağ mı? Kızgın yağ mı o? Kızgın yağ. Bardakta durabiliyor mu öyle? Ne güzel oldu ama ha. İnsanın canı da çeker ha. Neydi o? Yağ mıydı o ya? Şaşırttı bu beni. Ay ne kadar güzel gözüküyordu o. Patlamış mısırlar çok severim. Evet. Bu ne yapıyor? Onu oradan çıkarmamaya çalışacak. Hepsini bir araya getirecek. Yapabilirsin bence. Çok istikrarlı gidiyor vallahi, helal olsun. Vallahi yapıyor. Ay rahatlatır da bu adamı ha yaparken. Sinir stres sahibi de yapar ama. Allık bir video mu? Yok arkadaşlar. Ama lık bir video.
Buna abi ne yapıyor ya? Kız çok tehlikeli hareketler ha. Ne yapıyor bunlar? Balık mı tutuyor? Ay balık tutuyor. Bak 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 balıklara bak. Cenab-ı Rabbül Alemin. Bak bak bak. Ne kısmetli adamlarmış lan bunlar da. Bayağı her şey çıktı. Bütün deniz canlılarını aldılar. Balıklar zaten çıkmaya meraklı. Ay vallahi iyi oldu ha. Donduk aşağıda ya. Yiyin de kurtulalım yeter be. Çektiğimiz zulüm soğuk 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 diye öyle bir çıkışları vardı balıkların. Bu ne ya? Ayağı çamur. Bu ne pislik be. Ay ona hayatta ayağımı sokmam. Ay ayağım gıdıklanır benim ya. Ay Allah seni kahretmesin be. Ve benim ayağıma kimse dokunmasın. Bak izlemek bile beni fena yaptı. Yemin ediyorum şu bacağım kasıldı şu anda burada. Birincisi bunun hiçbir yerine wow demem ben. Sinirlendim şu an. İkincisi Allah aşkına yani yatağın üzerinde yatıyor bir tane kız. Ayakları çamur içerisinde. Hayatımda gördüğüm en gerizekalı sahneydi az önce izlediğim şey. O ne lan? Neydi o lan? Oha bu ne? Şok mu lan bu? Yo. Bak buna wow derim arkadaşlar. Diyorum iyi izleyin. Wow. Oha o nasıl oldu? Kız o neydi? Kum muydu o? İnanamıyorum ya. Bayağı da büyük bir şey o. Bak işte. Neydi şimdi bu? Çöptü değil mi lan? Beni yediler burada. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.